Bir de yolsuzluk programı var. Millet İttifakı ortakları diyor ki yolsuzluğun hesabını soracağız.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Yolsuzlukları Araştırma Komisyonu kuracağız. Rüşvet ve yolsuzluk suçlarında zaman aşımını kaldıracağız. Asla af kapsamına almayacağız.
İktidarımızda çetelerle boy boy fotoğraf çektiren bir İçişleri Bakanı olmayacak.
Altı liderin ortak politika metninde öne çıkan başlıklardandı yolsuzlukla mücadele. Yolsuzluk suçuna ne zaman aşımı ne af uygulanacak dedi altı parti. Muhalefetin bugüne kadar iktidara yönelttiği sert eleştiriler de satır aralarında gündeme getirildi.
Kamuoyunda 128 milyar dolar olarak bilinen hukuksuzlukların takipçisi olacak.
Pazarlık usulüyle yapılmış tüm ihaleleri geriye doğru tahkik edeceğiz.
Yolsuzlukla mücadeleyle ilgili 60'ın üzerinde madde metne girdi. Kamu özel işbirliğiyle yapılan projelerinde mercek altına alınacağını, bu projelerden doğan zararların tahsil edileceğini vaat etti muhalefet. Özellikle yurt dışına kaçırılan paraların önüne geçeceğiz dedi.
Rüşvet ve yolsuzluk suçlarında yargılama süreçlerini hızlandıracağız. Yolsuzluktan elde edilen, yurt dışına kaçırılan varlıkları ülkemize geri getirmek için mal varlıklarının geri alınması ofisini kuracağız.
Kara parayı aklayan da şerefsizdir. Uyuşturucu ticaretini yapan şerefsizdir.
Sen sadece Hamas. Değerli arkadaşlar. Sen hapiste çürüyeceksin.
Türkiye'yi bir narko devlet olmaktan kurtaracağız. Uyuşturucu satıcılarına ve üreticilerine yönelik cezaları iki katına çıkaracağız.
Kamu görevlilerinin birden fazla yerden maaş ücret almasına son vereceğiz.
Vergi affı ve varlık barışlarının kara para aklanması aracı olarak kullanılmasını engelleyeceğiz.
Kamuda çoklu maaş alan bürokratlara son verilmesi de vardı metinde. Kara para aklayanlarla mücadelede. Kamu ihale kurumu da yeniden yapılandırılacak. İhaleye fesat karıştırma suçundan zaman aşımı yeniden düzenlenecek. Uyuşturucu, rüşvet ve yolsuzlukta Türkiye'yi gri listeden çıkartacağız dedi muhalefet. Görevini kötüye kullanan, devleti tazminata mahkum ettiren ve zarara uğratan hakimler, savcılar tazminat ödeyecek.
Görevini kötüye kullanarak Anayasa Mahkemesi veya Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin hak ihlali kararına yol açan hakimlere ve savcılara neden oldukları tazminat ve zararın rücu edilmesini sağlayacağız.
Kanal İstanbul projesini göreve başladığımız gün iptal edeceğiz.
Muhalefetin rant projesi dediği Kanal İstanbul projesi iptal edilecek.